İlgecan sen de mi geldin? Şimdi görürsün sen. Çıkt. Amına koyduğumun iblisi seni. <laughs> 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 Şuna <da> bak. <gülüyor> niye gülüyorsunuz? Ee, niye böyle giyindiniz? Çünkü ben orospu çocuğuyum. <laughs> bas. Al kabuğunu. Götü get o! Az kaldı karı kaçan. Sabırlı ol. İşte bitti. Ne amına ne koyun? Ne oldu örgülü? Sepet nerede? Ananı ne amına? Osman seni çizdim ha. Bu ne geliyor? On çıkmıyor bu. Bu ne oğlum? Hocam Osman'ı çizdim şaka olsun Dedim seni olsun. Ama ben yavrak değilim ki. Neden beni yiyorsun? Evet, babamın huzuruna çıktığınızda karşılaşmıştık. Beni hatırlamamanız çok doğal. Çünkü çok yaşlısınız. Hafızanız zayıftır. Gözünüz de pek iyi görmüyordur zaten. Bir gözlük taksanız hiç fena olmaz. <laughs> Arkadaşlarım ne yaptı Söyle çabuk. <laughs> Onlarla biraz eğlendim. Hepsi bu. Seni bir yakalarsa... Canan namını sikerim. Bu iş için en az iki kişi lazım. Hmm. Bize saf birileri lazım. Şüphelenmeyecek, şöyle yarım akıllı, kalın kalın birileri. Kim olabilir, kim? Ben de gördüğümü anlatayım. Duyduğu her sesten korkan, en sonunda da arkasına bile bakmadan kaçan Toros bu çocuğu gördüm. Yani seni.